İpek ve Duygu Defteri. Koca koca bakan gözleri ve kızıl saçlarıyla etrafına neşe saçan İpek, kardeşi Deniz'in doğmasını sabırsızlıkla beklemişti. Hediyeler gelecek, artık evde bir oyun arkadaşı olacaktı. Ancak kardeş doğduktan sonra İpek'in hayatı beklemediği şekilde değişti. Söylediği gibi hediyeler gelmişti ama herkes İpek ile daha az ilgileniyordu. Çünkü aslında herkes Deniz'le tanışmak için ziyarete geliyordu. Yine böyle bir günde İpek gün boyu ağlamış, kardeşi Deniz'in eşyalarını saklamıştı. Misafirler gidince annesiyle babası İpek'in yanına oturdular. Bugün sık sık ağladın. Mutsuz ve öfkeli görünüyordun. Ancak kimseyle konuşmadığın için ne olduğunu anlayamadık. Şimdi bizimle konuşmak ister misin? İpek anne ve babasıyla baş başa kaldığı için sevindi. Onların meraklı bakışlarını fark edince kendini yine eskisi gibi özel hissetti. Ancak sıra soruyu cevaplamaya gelince neden ağladığımı bilmiyorum diyerek tekrar ağlamaya başladı. Annesi İpek'in gözyaşlarını sildi. Ona boş bir kağıt ve kalem verdi. Sayfanın tam ortasına bir çizgi çizdi. İpek, benim için iki resim yapmanı istiyorum. Kağıdın bir tarafına Deniz doğmadan önceki evimizi ve ailemizi, diğer tarafına da doğduktan sonraki evimizi ve ailemizi çizer misin? Dedi. İpek kardeş doğmadan önce hayatının nasıl olduğunu düşündü. Kendisini anne ve babasının tam ortasına ikisinin elini tutarken çizdi. Üçünün de ne kadar mutlu olduğunu göstermek için etraflarında kalpler ve gülen yüzlerle doldurdu. Sayfanın diğer tarafına çizeceği resim için bir an duraksadı. Annesi onu cesaretlendirmek için "Haydi İpek, zorlandığını görüyorum ama neler çizeceğini merak ediyorum" dedi. Bunun üzerine İpek kendisini bir uca, kardeşinin ve annesi babasının diğer uca çizdi. Tam üzgün surat çizecekti ki resmi tamamlamadan sayfayı karalamaya başladı. Annesi kalemi elinden alıp İpek'e sarıldı. Şimdi birkaç derin nefes al lütfen. Hazır olduğunda şu an ne düşünüyor, ne hissediyorsan hepsinin resmini çizmeye çalış bakalım. İpek soruyu duyar duymaz "Kardeşim" diye bağırdı. Eline aldığı kırmızı kalemle bir roket, roketin üzerine de denizi çizdi. Kalbi hızla atıyordu. Onu uzaya yollamak istiyorum. Gitsin bu evden. Ondan nefret ediyorum. Her şey eskisi gibi olsun. Birdenbire tüm bunları nasıl çıkıvermişti ağzından. Annesini kızacağını sandı ama aksine annesi rahatlamış görünüyordu.
Demek her şey eskisine dönmesini için kardeşinin bu evden gitmesini istiyorsun dedi annesi ve hafifçe gülümseyerek konuşmaya devam etti. Bu hissettiklerim bana çok tanıdık geldi. Bak sana ne anlatacağım. Sen teyzenin benden 5 yaş küçük olduğunu biliyor musun İpek? O güne kadar bunu hiç düşünmemişti. Teyzen doğduğunda anneannen sürekli onunla ilgilendiği için çok üzülüyordum. Sanki evde beni gören kimse yoktu. En çok o seviliyordu. Onlara öyle kızgındım ki bir keresinde ben de senin gibi kardeşimden nefret ettiğimi söyledim. Senin bu halin işte bana o günü hatırlattı. O gün anneannen ve deden benimle konuşurken daha önce hiç duymadığım bir kelime kullandılar. Kıskançlık. İpek bu kelimeyi ilk kez duyuyordu. Acaba onun da yaşadıkları bu kıskançlık dedikleri şey yüzünden mi oluyordu? Kıskançlık ne demek diye sordu sonunda. Bu sefer babası konuşmaya başladı. Sınıftaki en yakın arkadaşın Ece'yi düşün. Sınıfa yeni bir öğrenci geliyor ve Ece sürekli onunla oynuyor. Kendini nasıl hissedersin? Yalnız, dışlanmış, üzgün, kırgın, hayal kırıklığına uğramış. Peki mesela neler gelir aklına? Arkadaşının seni eskisi kadar eğlenceli bulmadığı, kimsenin seninle bir daha oynamak istemeyeceği, yeni gelen çocuğun senden daha eğlenceli olduğu. Bedeninde farklılıklar olmaya başlayabilir. Ellerini yumruk yapabilir, yüzünün kızardığını ya da kalbinin hızlı attığını fark edebilirsin. Bazen sevdiklerimizi başkalarıyla paylaştığımızda böyle karmaşık duygu ve düşünce ve bedensel duyumsamalar yaşarız. İşte buna kıskançlık denir, dedi. Kardeş doğduğundan beri yaşadıkları nasıl da benziyordu babasının anlattıkları. Demek böyle hisseden sadece kendisi değildi. Tam o sırada İpek'in gözlerinin içine bakarak Deniz'in de her yeni doğan bebek gibi korunmaya ve bakıma ihtiyacı var. Bize ve evimize alıştıktan sonra her şey düzene girecek. Bu dönemde pek çok şey değişebilir. Odalar, uyku saatleri, yemek zamanları. Ama değişmeyen tek bir şey var İpek. O da ne biliyor musun? Bizim sana olan sevgimiz. İşte bu asla değişmez. Zaman zaman kardeşini kıskandığını hissedebilirsin. Bu çok doğal. Ama unutma, biz seni çok seviyoruz İpek. Bunu daha sık söylememiz, sana daha çok sarılmamız hepimize iyi gelecek. Ne dersin? Dedi. Annesi onu tatlı tatlı gıdıklamaya başladığında İpek alışık olduğu sevgiyi her zamankinden daha güçlü hissetti. Uyumadan önce hala kıskançlık hissediyor olsa da bundan artık eskisi kadar rahatsızlık duymuyordu. Kardeş doğduktan sonra İpek'in hayatında neler değişiyor ve İpek neler hissediyor? Annesi İpek'ten nelerle ilgili resim çizmesini istiyor? Senin kardeşin var mı? Kardeşinle neler yapmayı seviyorsun? Kardeşinle beraberken ne olduğunda üzülüyorsun, nelere kızıyorsun?